Kıymetli dostlar, Tarihten Notlar yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Ramazan ayının sonuna doğru geliyoruz. Artık bayram yaklaşıyor. İnşallah şehrimizde de bayram olur. Şehrimizde de bayram gününü güzelce kutlarız. Şu an neredeyiz? Tarihten Notlar'da her bir bölümde sizlere Maraş'ın apayrı bir değerini hem ortaya koymaya çalışıyoruz hem de yaşadığımız süreci sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Çünkü unutursak, siz unutursanız bu yaralar sarılmaz. Siz unutursanız, biz unutturursak burada bir tarihin yok olduğu, bir tarihin, bir kentin yedi nokta yedi ve yedi nokta altı iki büyük depremle yerle bir olduğu zamanla unutulur. Ve bu unutma buranın ayağa kalkmasını geciktirir. Bu yüzden de size her bir bölümde yepyeni bir konuyu, yepyeni bir bölgeden anlatmaya çalışıyorum. Bugün neredeyiz? Bugün eski Maraş'ın, tarihi Maraş'ın kalplerinden biri, merkezlerinden biri Kuyucak'tayız. Hemen soluma doğru, detayda Murat kardeşim muhakkak gösterecektir. Soluma doğru Divanlı, sağıma doğru indiğinizde Sarayaltı'na, arkaya doğru döndüğünüzde Şekerli, Kuyucak'tan Şekerli Camii'ne doğru inerek, yine bana doğru, öne doğru da baktığımızda Sakarya'ya doğru giden tam bir dört yolun ortası. Peki Kuyucak, neden Kuyucak'ı seçtik? Burası aslında bir kültür başkenti. Maraş sadece bir edebiyat kenti olarak adlandırılıyor ama bir kültür başkentidir. Maraş bir devlet başkentidir. Dulkadiroğlu Devleti'nin başkentidir. Maraş Osmanlı zamanında sancak merkezidir. Maraş sanatın, kültürün, edebiyatın, musikinin kalbidir. Maraş, rahmetli Yaşar Alparslan hocamın ifadesiyle söyleyecek olursak Anadolu'nun Hindistan'ıdır.
Maraş'ın adamı çalışır, üretir. Maraş'ın çiftçisi üretir. Maraş'ın esnafı üretir. Maraş'ın beyleri, ağaları bu gördüğünüz Kuyucak'ta. Biraz daha yukarıya çıktığınızda Divanlı'da oturur. Kuyucak'ta genel olarak Ermeniler oturur. Hırlakyanların burada bir konağı vardı. Bilezikçiyan, Kirkoryan, çok. Çorbacıyan, onların hep bu gördüğünüz bana göre sola doğru düşüyor. Bu gördüğünüz yamaçta, Divanlı'nın hemen altında bu gördüğünüz muhitte konakları vardı. Çünkü şehir buradaydı. Şehrin merkezi burasıydı. Saray altına doğru indiğinizde, bahçelere doğru indiğinizde tarlalarınıza, ovalarınıza inersiniz. Ama buraya geldiğinizde o eşsiz Maraş Ovası'nı seyrettiğiniz muazzam Ermeni konakları. Peki Müslümanlar nerede yaşarlar? Onlar da biraz daha yukarıda. Divanlı'da. Divanlı'da ya da Turan Mahallesi öbür tarafa doğru da baktığımızda buradan Kümbet'e kadar olan bölüm Müslümanların ve Hristiyanların, yani Türklerin ve Ermenilerin iç içe yaşadığı yerler. Aşağı yukarı beş yüz yıl, Dulkadiroğlu ile baktığımızda altı yüz elli yıllık bir tarihten bahsediyoruz. Bu bölge su cenneti. Maraş tarih boyunca su cennetiydi. Pınarbaşı'nda iki göz var. Biri Pınarbaşı'nın kendi öz gözü, diğeri de kırk göz diye bildiğimiz diğer göz. Bu iki gözden gelen su Maraş'ın hem Ekmekçi Mahallesi'nin olduğu tarafa doğru, Kanlıdere'nin bir noktada batısına doğru düşen Kayabaşı ya da daha yukarıdan ayrıldığında baktığımızda Gazi Mahallesi'nin olduğu alandan böldüğümüzde Bayazlılar muhitine doğru bir bölümü orayı sular. Diğer bir bölümü ise hemen Divanlı'nın üzerinden Kuyucak'ın altından büyük kanallarla taksim edilir. Taksim edilen bu sular elbette oluklar içerisinde konakların iç bahçelerine kadar girer. Fakat eski konaklarda taş yapılar olduğu için, bir bölümü de ahşap olduğu için oralarda hamam yapmak, banyo yapmak oldukça zor. Çünkü binanın içerisinde suyu muhafaza etmeniz, onu bugünün şartları olarak düşünmeyin. Yani bir yerlere işte fayans döşeyerek, dez çekerek binaya suyun geçmesini engelleme imkanınız çok yok. Bu yüzden Maraş'ta ve Antep bölgesinde, özellikle Maraş'ta Hamam kültürü had safhada önemli. Had safhada önemli. Hemen hemen her mahallede muhakkak birkaç hamam bulunur. Bu hamamlar genel olarak sabahtan öğleye kadar, öğle namazına kadar erkeklere hizmet sunar. Öğle namazından sonra bir temizlik yapılır hamamlarda ve bu hamamlarda yapılan temizliğin arkasından hamamlar bu defa bayanlar için, kadınlar için açılır. Kadınlar akşam ezanına yakın bir saate kadar hamamlardan istifade ederler. Akşam ezanından sonra ise tekrar şehrin erkekleri hamamlardan istifade eder. Konaklarda belki bir noktada gelişmiş bazı şeyler olabilir. Mutfakta hamam kültürü bir şekilde var. Ama emin olun diğer evlerde halk arasında banyo kültürünü oturtabilmek için bu hamamlara büyük bir ihtiyaç var. Hemen arkamda şu gördüğünüz beyaz aracın yakınında Maraş'ın en eski hamamlarından birisi olan Kuyucak Hamamı vardı. Kuyucak Hamamı çok tarihi önemli. Dulkadiroğullar zamanında buraya yapıldığı tahmin edilmekte. Çünkü kitabesi yok. Ama biz Kuyucak Hamamı'nı daha çok Maraş tarihi üzerine yapılan araştırmalarda, tezlerde, makalelerde okuduğumuzda şunu görüyoruz. Kuyucak Hamamı'nın on altıncı yüzyıldan sonra, yani Osmanlı'nın bölgeye gelmesinden itibaren daha faal bir şekilde uzun süre kullanıldığını. Belki inanmayacaksınız ama altı Şubat depreminden önce bile Kuyucak Hamamı ayaktaydı ve faaliyetini sürdürüyordu. Fakat altı Şubat'ta yaşanan o büyük deprem, dünyayı sarsan, dünyanın en büyük felaketlerinden biri olan bu deprem hem Kuyucak Hamamı'nı yerle bir eyledi, hem de o Ermeni ağalardan, beylerden kalma o konakların, eski Maraş evlerinin de artık sonunu getirdi. Bunu şunun için söylüyorum, bunu şunun için anlatıyorum. Aslında biz bin dokuz yüz yirmilere kadar, yani biraz daha geriye gidecek olursak bin sekiz yüz otuzlara kadar bu bölgeye misyonerler gelmeden önce bu bölgede insanlar gayet huzur içerisinde, kardeşçe, birlik içerisinde Ermeniler ve Türkler kardeşçe yaşamaya devam ediyorlardı. Fakat bin sekiz yüz otuzlardan itibaren gelen misyonerler bu bölgedeki Gregorian Ermenileri, özellikle onların üzerinde tesir ederek onların Katolikle, Katolik mezhebine geçmesine sebep oldular. Bir bölümü ise Protestan oldu. İşte o Protestanlığı ve Katolikliği kabul eden Ermeniler o Türk kültürüyle beraber aslında Türk Hristiyanları diye adlandırılacak kadar iç içe girmiş olan o Ermeni-Türk kardeşliği maalesef misyonerlerin tesiriyle bu sokaklarda, bu caddelerde bir Ermeni milliyetçiliği dalgasına dönüştü. Kuyucak'ta Hırlakyanların konağı, özellikle Setrek ve Osep'in, Agop Hırlakyan'ın oğullarının Lübnan'da eğitim görmesi ve gördüğü bu eğitimin neticesinde orada milliyetçi akımların eklenmesiyle bu bölgede maalesef ki Milliyetçilik hareketlerine giriştiler. Giriştikleri bu milliyetçilik hareketlerinin neticesinde ise Maraş'ta önce İngilizler sonra Fransızların geldiğinde Maraş'ta Türklere karşı düşmanca bir tavır takındılar. Bu düşmanca tavır takınmalarının neticesi ise gel gör ki Maraş'taki o kardeşlik hukukunu ortadan kaldırdığı gibi Maraş'taki kültürel çeşitliliği de ortadan kaldırdı. Çünkü Maraş'ta bir süre sonra kendi öz vatanında esareti kabul etmeyecek, ayaklanacak ve bir yirmi iki gün yirmi iki gece süren muazzam bir ulusal kurtuluş mücadelesi verecekti. Ben bazen hoşunuza gider ya da gitmez. Bazen Maraş'ın makus talihi birkaç olay üzerinde cereyan etmiştir diye düşünüyorum. Birbirimize düşmek, birbirimizi kırmak, birbirimizi öldürmek, birbirimize zarar vermek. Keşke misyonerler buradaki, buradaki Ermenileri Türklere karşı kışkırtmasaydı. Keşke burada yaşayan Ermeniler Türklere karşı düşmanca bir tavır takınmak yerine tam aksine, tam tersine, hayır biz kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. Devletimizden bir talebimiz varsa bunu biz isteriz. Asla bir İngiliz'e, Fransız'a oyuncak olmayız deselerdi ve bu olaylar yaşanmasaydı ve bugün bu şehirde Ermeniler ve Fra- Türkler belki de iç içe yaşayacaklardı. Bu gördüğünüz tarihi Kuyucak Çarşısı da ayağa kalkacak, beraber bir medeniyet ihya etmeye devam etmiş olacaktık. Birincisi bu. Yani bin dokuz yüz yirmilerde yaşadığımız Ermenilerin isyanıyla başlayan ve neticede çok sayıda Türk'ü şehit eden, Fransız ve İngilizlerin özellikle misyonerlerin etkisinde kalan, Amerikalı misyonerlerin etkisinde kalan Ermenilerin bu olaylarından sonra Ermeniler bu şehri terk ettiler. Ve buradaki yapı maalesef gün geçtikçe o canlı Kuyucak semti de gün geçtikçe fakirleşti. Özellikle modernleşen şehrin batıya doğru, on iki Şubat'a doğru yerleşmesiyle beraber burada son zamanlarda kalan zengin insanlar da, varlıklı insanlar da bu muhiti terk ettiler. Bugün depremde bu gördüğünüz muhitte çok büyük yıkımlar var. Sebebi şudur. Bu binalar yetmiş yıllık, seksen yıllık, yüz yıllık, yüz elli yıllık, iki yüz yıllık binalar. Şehri terk ettiğiniz zaman, bir eşyayı kullanmadığınız zaman çürümeye başlar. Kuyucak Mahallesi'nin de içine düştüğü durum buydu. Keza biraz daha yukarıya çıktığımızda Divanlı da aynı şekilde. Bugün Maraş'ın en saygın, en zengin iş adamlarının, en saygın ailelerinin muhitidir Divanlı. Ve Divanlı'da da keza aynı şekilde büyük yıkımlar oldu. Neden? Çünkü şehri siz yaşarsanız yaşatırsınız. Az önce Murat Üstel kardeşime, yani programımızı çeken bizim aynı zamanda e, bütün yükümlülüğümüzü üstlenen kardeşimizle az önce Kuyucak'ta, yani bu bulunduğumuz muhitin az ilerisinde bir çeşmeye tevafuk ettik. Aslında çok güzel bir erdem. Yani dört yol ağzında Sakarya tarafından gelen ya da Kümbet tarafından dönerek gelen, Şekerli'ye doğru Kuyucak'tan geçen birisi veya Sarayaltı'ndan Şeyh Adil tarafından gelip Divanlı'ya doğru giden birisi tam bu noktaya geldiğinde, bu dört yol ağzına geldiğinde burada bir çeşmede, bir çeşme başında soluklanır, suyunu içer, rahatlar, sonra da gideceği yola doğru devam ederdi. Sadece insanlar mı düşünülmüştü? Hayır. Bizi hala bu insani değerler yaşatıyor umudunu yükselten bizde. O çeşmenin hemen yanında bir hayvan için, hayvanlar için, sokak köpekler için, kediler için oluşturulmuş bir su kabını da görüyor olmak inanın insanı mutlu ediyor, umudunu arttırıyor. İşte bu şehrin kültür merkezi burasıydı. Bu bölgeydi. Yukarıda Divanlı, biraz yukarıda Turan Mahallesi, biraz geride Sarayaltı ve aşağıda Bey Camii. Hemen şu çaprazımda Nuh Camii var. Yine Maraş'ın en kıymetli camilerinden bir tanesi. En değerli eserlerinden bir tanesi. Tabii ki bu bölgede Ermenilere ait birkaç kilise de vardı. Zaman içerisinde Ermeniler buradaki mülklerini sattıkları gibi buradaki o tarihi eserlerde tabii ki zaman içerisinde değişime uğradı. Birincisi Ermenilerin gidişiydi. İkincisi ise bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz sürecinde, özellikle Aralık ayında yaşanan Maraş olayları sürecinde Maraş'taki sağ sol çatışması bir noktada işin Alevi-Sünni çatışması gibi bir mezhep çatışması gibi bir noktaya taşınmasıyla yaşanan büyük kayıptı. Bu kez de Maraşlı kendi içerisinden aynı dine inanan, aynı peygambere inanan, aynı Allah'a inanan insanlar, Maraşlılar kendi içlerinde birbirlerine düştüler. Keza burada da yine İngiliz ajanlarının, yine Avrupalı Alman ajanlarının bu bölgedeki etnik ve mezhepsel farklılıkları kaşıdıklarını çok iyi biliyoruz. İşte bu olaylarda yaşandıktan sonra Yörükselim Mahallesi'nde, Sakarya'da, yine Divanlı'nın biraz daha e, Haydarlı'ya doğru olan bölgesindeki Alevi vatandaşlarımız şehri terk etmek zorunda kaldılar. Böylece de şehrin bir kültürel dokusu daha maalesef ortadan kalkmış oldu. İşte kıymetli dostlar, şimdi bu olayların tamamını niçin anlatıyorum? Bazen kendimize sormamız lazım. Nerede hata yapıyoruz? Nerede yanlış yapıyoruz? Neden kardeşlik hukukunu doğru kullanamıyoruz? Kardeşliğe sahip çıkmanın, birlik olmanın, cem olmanın zamanı. Şimdi Maraş depremi de öyle bir zamandayız. altı Şubat'ta yaşanan iki depremin üzerinden iki aydan fazla zaman geçti. Her geçen gün elbette umutsuz değiliz. Trafik ışıklarını takip ediyoruz. Trafik ışıklarında araç yoğunluğunu gördükçe mutluluk duyuyoruz. Eskiden ya ne kadar çok trafik var diye şikayet ediyorduk.
Depremden önce kaçak yollar aramaya çalışıyorduk. Şehrin kuzeyinde ve güneyinde çevre yolları yapılmıştı. Şehre girmemek için gayret ediyorduk, trafiğe düşmemek için. İnanır mısınız? İki aydır şehirde trafik görmek istiyoruz. Şehirde trafiği özlemek özlüyoruz. Neden? Çünkü gelenleri gördükçe mutlu oluyoruz. Evet, bu şehir ayağa kalkacak diyoruz. Evet, bu şehrin insanı tekrar dönecek. on iki Şubat'ta Dulkadiroğlu'nda, Türkoğlu'nda, Pazarcık'ta, Elbistan'da yeniden hayat ayağa kalkacak, yeniden düzelecek diyoruz. Evet, yıkımlarımız fazla ama eminiz bu yıkımlar kaldırılacak. Zaten gördüğünüz gibi birçoğu da kaldırılmış durumda. Birçoğu da düzenlenmiş durumda, birçoğu güzelleştirilmiş durumda. Kıymetli dostlar, şehrimizi seviyoruz. Şehrimizin tarihini, sanatını, edebiyatını, kültürünü seviyoruz. Şehrimizi ayağa kaldırmak için bir ay önce dönmenizi bekliyoruz. Bakın artık yaza doğru geliyor. Maraş'ın firiği çıkar. Maraş'ın meyvesi, sebzesi boldur. En baştan söyledik. Maraş bir kültür ve su şehridir. Su şehri özellikle söylüyorum. Hamamıyla, çeşmesiyle, her anlamında, her anlamda bura bir yaşam alanıydı. Pazarıyla, bahçesiyle, bağıyla her anlamda bir yaşam alanı. Bekliyoruz. Şehre bekliyoruz. Şehrin ayağa kalkması için elimizde belki çekişlerle, keserlerle, çivilerle yeniden ihya edeceğiz. Bu tarihi dokuyu inşallah Vakıflar Bölge Müdürlüğü çerçevesinde, Kültür Bakanlığımız çerçevesinde yeniden ihya edeceğiz. Bu eski Kuyucak Mahallesi inşallah yeniden çocukların, gençlerin, insanların dolaştığı güzel bir kente dönecek. Belki yüz elli yıl önceki o zenginliğine döner mi bilemem ama burası bir kültür merkezi. Burası ayağa kalkması gereken bir yer. Maraşlı eğer Kuyucak'ı, Divanlı'yı, Turan Mahallesi'ni yukarıda Kayabaşı'nı ayağa kaldıramazsa Maraş Maraş olmaktan çıkar. Modern binalar elbette kurulacak. Şehir başka yere elbette kayacak. Ama buralarda da <clears throat> belki depreme dayanıklı, birkaç katlı, yüksek olmayan binalar, belki aslına uygun konaklar yeniden restore edilecektir. Umudumuz bu yönde. Bugün size Kuyucak'tan ve Divanlı'yla yine Sarayaltı'nın tam kesiştiği noktadan seslendik. İnşallah bir başka programda daha detaylı konulara gireceğiz. Daha farklı konular işleyeceğiz. İnşallah buralar yeniden ihya olacak. İnşallah yurt dışından turistler gelecek. Buradaki eski o konakları, o camileri, o belki de Bugün için kiliseden çevrilmiş o sağlık ocağını, okulu yine görecekler. Yine ihya edeceğiz, inşa edeceğiz. Çünkü şuna inanıyoruz. Bir şehir sadece betonla kurulmaz. Bir şehrin ruhu var. Bir şehrin ruhunu da oranın tarihi, sanatı, kültürü oluşturur. Bir şehirde insanların yaşamını en kaliteli şekilde ortaya koyan onların inançlarıdır. Onların mutfak kültürüdür. Onların kılık kıyafettir. Onların halk oyunlarıdır, folklorudur. Dolayısıyla buralardan, bu gördüğünüz çamurun içerisinden, bu toprağın içerisinden yeniden bir folklor inşa edeceğiz. Yeniden bir sanat, bir edebiyat, bir kültür kenti ihya edeceğiz. Bunu da elbette bütün Maraşlılar el ele vererek yapacaklar. Kıymetli dostlar, bir başka Tarihten Notlar programında bir arada olmak ümidiyle diyorum. Hepinizi Kuyucak'tan selamlıyorum. Unutmayın, burada dört yüz yıllık bir hamam yerle bir ama inşallah yeniden ihya edilecek Kuyucak Hamamı. Aklınızda bulunsun. Tekrar tekrar söylüyorum. Mehmet Işık Hoca söylemişti dersiniz. dört yüz yıllık bir hamam, bir medeniyetin aslında her anlamda Ermenisiyle Türküyle bir medeniyetin oradaki en büyük nişanesi bugün yok ama yeniden kuracağız. Çünkü devletimize güveniyoruz. Milletle el ele olursak harika işler yapabileceğimize inanıyoruz. Allah'a emanet olun. Bir başka programda görüşmek dileğiyle.